Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Enes ve bugün e, mini game serimizin üçüncü bölümü sanıyorum. üçüncü bölümüne hoş geldiniz. E, dün neden video gelmedi? Dün bu gelecekti aslında ama e, arkadaşlar Minecraft'ım bozuldu. <laughs> Direkt söyleyeyim yani, Minecraft bir açılmadı. Game output hatası falan verdi, onu çözdüm. Şimdi onu düzelttim. Bu sefer de çektiğim program sıkıntı çıkartmaya başladı. Onu düzeltmeye çalıştım. Dün gelecekti. E, o yüzden dün gelemediği için arkadaşlar hatamı şey işte özür dilemek için bugün iki video birden gelecek. Telefilma Craft da bozulmuştu arkadaşlar. Onu da düzelttim, düzeltmişimdir inşallah. Bakacağım. Eee bu videoyu çektikten hemen sonra onu çekeceğim. Ee, arkadaşlar. Ben burada açılış yaptım. Ee, ilk Egg Wars'a başlayacağız. Ben hemen e, açıp geleyim. Evet arkadaşlar, başladık. Dur. Heh. Masum hassasiyet değiş. Bu arada arkadaşlar skinim gitmiş benim. Ee, oyunu sildim, tekrar kurdum da. Ee, hemen skinim gitmiş. Ne diyorsun oğlum sen? Neyse arkadaşlar, bir şey diyecektim size. Ee, şeye başlayalım mı? Ee, troll Troll Hunger Games, troll e, işte trolleyeceğiz adamları. Huzuni hackle. Ee, isterseniz yapabiliriz. Hemen şunu iki yaptım. Şu anda kaç sinyalim? dört. Niye dört? Neden? Arkadaşlar bu arada sabahtan akşama kadar sabahtan akşama kadar inşaat yaptılar. Var ya, adamın asabını bozuyorlar. O yüzden yani şu an size inşaat sesi gelmiyordur umarım. Yani geliyorsa çok büyük sıkıntı. İnşallah gelmiyordur. Bak bak nasıl hemen geldi. Nasıl hemen geldi, bana yemek ver diyen köpek gibi geldi hemen. Hemen geldi hemen. Bir daha gelme. Gitti mi lan o? Gitmiş, tamam. Uf, yani bu arkadaşlar, ben bu videoyu çektikten hemen sonra Terrafirma Craft çekeceğim. Yani inşallah bir daha böyle şeyler olmaz. Çünkü gerçekten çok zorluyor beni. Bakayım şeydir var mı, yok. Tamam. Terrafirma Craft'ta umarım e, ha, şeyi boz, bozmamışımdır.
Ee, save'ini bozmamışımdır. Şey, save'ini yedek aldım ama yani bozulduysa yapacak bir şey yok. Şundan hemen bir şey parlaklığı ayarlayayım. Görünüm. Bu değildi herhalde. Video ayarları. Evet, şunu parlak yapıyoruz. Yeniden yüklediğim için bütün ayarlarım gitmiş benim. Git git. Git oğlum ya, bir otuz iki tane olsun şurada. Oha, ne oluyor? Ne yaptım? üç mü yaptı? Yo, iki ama çok fazla veriyor nedense. Şurada, şuradakiler de alak. Oh. Ee, ne yapalım? Şun yok. Hemen bir e, biz bir kılıncımızı alalım. Düzgün bir savunabilelim kendimizi. Aldım. Şöyle yapacağım. Aletler. Kazma. Okey. Yemek. Tamam. beş tane yeter. Zırh. Aldık. Giy, giy. Blok. Alamadım, bir dakika. Blok. iki altmış dörtlük blok. Şunları da at gitsin. Elmas açık mı bizde? Altın açık. Elmas. Elmas da açık. Yoksa kendilerini kapatmazlardı buraya. Şimdi bakın kesin Cimbom diyecek ki çık diyor. Evet bakın çık, çık yazdı alttan. Şimdi ben de kendimi kapatayım buraya. Kapatamadım, neyse. Şu toplayacağız. Kaç tane? Level iki yapmış bir de. Sinsi. Hadi bakalım yedi olsun şu. yedi değil aslında, otuz iki olması lazım. E, arkadaşlar bu bayağı bir gelişsin. Yani bayağı bir toplayayım, ben ondan sonra videoyu açacağım. Görüşürüz.
Aha. Arkadaşlar e, video açık galiba e, demin. Skywars'a geldim. E, öbür sandık tamam. Aa, topla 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 camcı falan balta topla hepsini. E, beş iki beş şöyle yap. Okey. Şöyle yapalım. At yukarı. Tamam. Şu, şuraya şu böyle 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 tamam. Şunu düşürelim mi? Düşürebilir miyim? Evet, düşürürüm ben bunu. Düştü, bu kadar. Ya ben hiçbir şey göremiyorum ya. Çok karanlık şu an. Ne oldu lan demin? Aha, harita çökmeye başladı. Arkadaşlar bu arada e, ankete katılın. Ee, şey olsun mu olmasın mı? Tavuk. Tavuğum gitti. Aha, burada şey varmış, sandık. Bunu, ben bunu görmemiştim. Şöyle yapacağım. Alacağım hemen çabuk hepsini. Hemen cane. Aha. <laughs> Adam yalnız var ya. Umutlar içerisinde geldi bana. Umutlar içerisinde düştü. Çok korktum ya. Arka adam, adam geliyor sanmıştım. Şimdi gelir de biri bana vurursa. Şuradan yumurtayı da alayım. Şöyle tuğlayla devam edeceğim. Ana. <gasps> Çık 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 tepeye.
Şöyle kendimizi koruma altına alalım. Şimdi birisi bir şey atar. Şu an arkadaşlar operasyon. Görmesin. Şurada şu sandık olmaz mı ya? Şurada adam var. Oy, git, git, git. Adam gelmiş yanıma. Yuh, tek attı. Bir arkadaşlar ne kadar olmuş diye bakayım. Arkadaşlar daha on dakika gibi bir şey olmuş. Ee, bakalım. Olmadı bir kere daha gireceğim bir şeye de. Neyse hadi bakalım. O zaman arkadaşlar Build Battle'da görüşürüz. Evet arkadaşlar e, geldi. Ne yapmamız gerekiyor? Fırın. Hemen şunu alacağım. Siyah. Ne, neyi alsam bunu alacağım. Lan. Fırın. Şöyle yapacağım. Üf, hep yanlış yerlere koydum bloğu. Şöyle. Hızlı hızlı yapmaya çalışıyorum. Hadi. Hızlı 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 hızlı. Arkadaşlar bu tarz oyunlarda çok konuşamıyorum. Ee, pür dikkat. Yani sessiz kaldıysam kusuruma bakmayın. Şuraya.
Tamam. Şöyle. Ne yapacağım? Şöyle içi küllenmiş şeysinde. İçi kül, kül babında. Lan ben ne yapıyorum? Fırın, fırın yapacağız. Cam. Cam. Koy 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 koy. Ee, dur. Nedir taşı? Şu boş kalan yerlere. Dur. Hadi. Şunu koy. Dur. Yak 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 hepsini yak. Çabuk. Kapat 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 kapat. Hadi yetiştirebilirim. Hadi. Aa. Neyse. Güzel oldu ama yine. Bu resmen fırına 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 bakarak yapmış gibi bir şey. Neyse, yapmaya çalışmış en azından ama yapamamış ya, bitirememiş o yüzden. Bu ne? Bunun yapısı yanıyor. <laughs> Yeniden yapmış arkadaş. Ama olmamış. Bitirememiş ayrıca.
Bakalım. Ben direkt buraya, buraya bir mangal yapsaydım daha güzel olmaz mıydı? Şöyle bacasından girelim. Oh. iki puan verdim. Ha, benim yaptığıma yap, yapmaya çalışmış. Ama içine ben ateş koymuştum. Neyse, güzel yapmış bu. İdare eder diyeyim. Bakalım. Al sana fırın. E, adam doğru şimdi. Doğru yapmış. Ama emeğe saygı diyelim. Şimdi <laughs> fırın yani. Fırın yapın demiş. Fırın yapmış adam. Doğruya doğru. Olmamış bu. Olmamış. Hop. Bu ne ya? Ne biçim bir şey yapmışsın sen? Emeğe saygı dedim de. Saygılıkta bir şey yok aslında. Evet. Ben bunu anlamadım. Illuminati yapmış yan. Mükemmel. <laughs> Illuminati falan gelir şimdi yani, olmaz. Yapın. Ya, yapmış adam ya, güzel diyeceğim buna. Yok ya da idare eder. Çok da şey demeyelim şimdi. Bakın fırına bakarak yapmaya çalışmış. Yapamamış da bari fırına bakarak yapıyorum, bari yap yani. Bizimki mi bu? Değil. Aa, ben de böyle bir şey yapmaya çalışmıştım ya. Öf öf. Bitirememiş ama neyse, emeğe saygı diyelim. Adam uğraşmış yapmış. Evet, bizimki. Şuradan bakın. Kim kazanmış? Bu mu kazanmış ya? Neyse artık. Arkadaşlar ee, Survival Games'te Evet arkadaşlar, Survival Games'te karşınızdayım. Ee, böyle bir harita geldi. Ee, bu da bitsin artık. Ee, direkt bitireceğim. Arkadaşlar başında bile ölebilirim. Benim sağım solum belli olmaz. <laughs> Diyeyim yani. Ee, mikrofona vurdum. Bekliyoruz. Ne oldu be? Hemen başladı. Hiçbir şey çıkmadı. Hiçbir şey çıkmadı. Hemen ben şu şeye gideyim. Şurada bol bol sandık olması lazım.
Aynen. O taş kılınç. Topla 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 topla. Tamam. <clears throat> Özür dilerim. Ee, şimdi şöyle alalım. Hepsini topla topla topla. Pantolonumuz deriymiş. Şu an taş kılıncımız var. Büyük ihtimalle biri gelse de ölmeyiz ama büyük konuşmayalım şimdi. Gelir bir tek atar bize. Elmas kılıncı bulmuş. Sanki biri vurdu demin bana. Tamam. Aşağı düşe düşe indik bakalım. Aha orada adam var. Oraya gideyim de şunu bir öldüreyim. Çubukla mı dalacaksın oğlum? Geber. İşte bu kadar. Çubuğu da varmış herifin. Tamam. Şu yemekleri böyle alayım. Bir şey bırakmamış. Şunu alalım. Oo, işte bana bunlarla gel. Ama demir pantolonum varmış. Üzdü. Neyse şöyle çıkalım. Daha bir tane daha video gelecek. Sürekli söylüyorum ya. Neyse. Kaç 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 kaç. Oha betek attı. Evet arkadaşlar, o zaman izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.